Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada neden ağacın üstündesin diyebilirsiniz. Burada doğdum. Ben de direkt aşağı inmekle uğraşmadım. O yüzden yukarıdayım. Arkadaşlar şansımıza bakın. Bonus sandık var. Ben bonus sandıkları açmıştım belki oyun zor olur diye. Ben de alayım içindekileri. Her yerimiz fidan olduğu için almıyorum fidanları. Tohumları alayım. Belki tarla yapabilirim arkadaşlar diğer bölümlerde eğer severseniz. Tamam. Bunları aldım. Yeter bu kadar. Sandığı ve torçları da alayım. Gerçi sandığı kırınca fidanlar da geldi de neyse. Direkt ben yemekle başlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben kendim Minecraft oynarken normalde hiç madenlere denk gelmezdim. Ama sizin şansınıza bu sefer maden vadiye denk geldim arkadaşlar. Ve demir de gördüm orada. Aa, demir değilmiş. Bakırmış. Neyse ben hemen bir crafting table yapacağım. Evet şöyle. Hemen bir taş kazma yapayım. Daha hızlı taş kazarım. Bir de demir görürüm belki, o yüzden. Bir şuraya bir bakayım arkadaşlar. Belki demir görürüm. Oo. Bakayım. Demir görünmüyor. Etrafa bakıyorum ama demir görünmüyor arkadaşlar. Demir en son sürümde çok zor çıkıyor arkadaşlar. Niye bilmiyorum ama. Ben evimi buraya kurmayı düşünüyorum. Madende yaşayacağım bu sefer.
Şöyle, şöyle, şöyle. Şunu bir şuraya koyayım. Şunları da yapayım. Aa, tavuk. Ben normalde inekle koyun eti yerim Minecraft'ta ama gene de kestim. Belki tüy lazım olur diye. Tamam. Şöyle. Veya taş balta yapacaktım da veya yapayım ya. Belki lazım olur. Bir de sandığımızı koyalım. Boş eşyalar kaplamasın yerimizi. Şu kalsın şurada craft için. Şu da kalsın. Şunları koyalım. Havuç yemeyeceğim. Tavuğu da şuraya. Veya şu lazım olabilir. Şöyle şöyle. Şöyle. Şu da dursun. Şu, şu. Dur, meşale de lazım olabilir. <clears throat> Tüy koyayım. Evet. Tekrar bir bakıyorum. Evet. Belki şurada olabilir ama bir bakayım. Yok. Neyse. O zaman ne yapabilirim? Biraz daha ağaç keseyim. Ev yapayım kendime. Aslında keşke buraya gelmeseydim ya.
Neden sandığını, her şeyini kırdın diyebilirsiniz. Çünkü yukarı çıkıyorum. Nedeni ise daha yemek... Aa, evet. Tam gidecektim ki o anda demir olduğunu öğrendim burada. Ve buna çok sevindim arkadaşlar. Ve çok var. Çok şaşırttı arkadaşlar bu beni. Normalde demir bulduğumda bir tane çıkar. Ama niyeyse şimdi bayağı bir çıktı demir. Bu beni bayağı şaşırttı. 8 tane demirimiz oldu. Biraz da kömür toplayalım. Bir yerlerden inek sesi geliyor ama nereden geldiğini çözemedim. Acıkmışız. Elma yiyelim. Yemedik. Hı. Ben biraz odun kestikten sonra koyun bulmaya çalışacağım. Neredeler ya? Koyun sesi duyuyorum ama yoklar.
İnek gördüm. Ama bana koyun lazım. Ne oluyor ya? Aha. İki tane koyun buldum ya. Birisinden iki tane çıksın ne olur. Şundan iki tane çıkarsa çok güzel olur. Ya bir tane çıktı. Arkadaşlar bu arada bir tane daha koyun bulamazsam time set'te yapmak zorunda kalacağım. Çünkü ilk bölümden ölmek istemiyorum. Aha buldum. Hem de iki tane. Hemen crafting table'ı koyup yapacağım. Yatak yatak yatak. Heh, burada. Hı. Doğma yerimizi ayarladık. Burada doğacağız artık ölürsek. Acıkmışım gene. Bu arada bunları XP'leri için öldürüyorum arkadaşlar. Yoksa başka bir amacım yok. Bir ses geldi ya. Neyse. Şu sandığa gene gereksizlerimizi boşaltalım. Şu craft için lazım olabilir. O da craft için lazım olabilir. Şu yünü atalım. Dur şunu al. O kalsın. Şunu at. Yanlışlıkla yere attım ya bir sürü şeyi. Şöyle. Başka bir şey yok. O zaman bir tane fırın yapalım.
Arkadaşlar bu arada bu bölümde bir ev yapacağım. Çok bir şey yapmayı planlamıyorum. Ev yapacağım. Bir de biraz yani bir ev yaptıktan sonra da bir kere şey yaparım. Tarla yaparım, o kadar. Da biri bana ok attı. Nereden geldiğini bilmiyorum. Ha, şuradaymış. Kemik lazım olacak bize. Tarlamız için. O yüzden iskelet gördükçe de öldüreceğim. Şuraya koyalım fırını. İlk bir yemek yapalım, sonra yaparız diğer şeyleri. Şöyle. Tamam. Tamam, o orada pişsin. Ben de minik bir kulübe tarzı ev yapacağım. Çok büyük de olmayacak, çok küçük de olmayacak. Bana yetecek kadar bir ev. Bir kat daha yapacağım. Evimin üstünde canavar dolaşmasını istemiyorum. Veya başka bir şey. Şu ağacı kesince yetecektir diye düşünüyorum. İnşallah çatıyı yapmaya yeter ya. Yetmezse cidden çok sinir olurum.
Aa, hiçbir şey göremiyorum. Meşaleleri koyacağım. Şöyle. Şurada da bir kapı olsun. Şunları al. Şu yemeği koy. Ben kapıyı şu koyu meşe odunundan yapacağım. Güzel görünüyor çünkü. Tamam. Pardon. Şöyle. Diğer gereksiz eşyaların hepsini koyacağım şuraya. <clears throat> Tüy koy. Demir kalsın. Şunu koy. Bunu ve şunu da koy. Tamam. Şöyle. Şu olsun da demiri koyacağım. Bir de çapa yapacağım bir tane. Çünkü tarla yapacağım. Bir tohumlarımızı da alalım. Şurası iyi. Bana su da lazım ama. Onu hiç düşünmemiştim. Su, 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 su. Arkadaşlar ben bir su bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, ben suyu buldum. Sonra geri gelip taşıdım bir sürü kovayla. Ve şöyle büyük bir şey yaptım. Pancar var. Karpuz var. Bir de normal buğday tohumu var arkadaşlar.
Bir de ben siz yokken cadı evi buldum. Anında hasar vardı. Bir de yay vardı. Ondan aldım yani. Dur ya, şurada olmadı. Şuraya koyayım. Öyle yani. Başka bir şey yapmadım. Ve bir tarlayı büyüteceğim arkadaşlar. Sonra da videoyu bitiririm. Ve bir de demir set yaptım ve kalkan yaptım. Evet, şöyle kemik tozuyla şimdi şunları bir büyüteyim. Karpuz çok zor büyüyor ya. Bu karpuz olmadı. Arkadaşlar bunlar niye olmuyor? Bu karpuzlar niye olmuyor bilen var mı? Yani ben bilmiyorum niye olmadığını. Acaba kendi mi büyümesi lazım? Yani ben sadece bu kadar büyütebiliyorum karpuzları. Neyse. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.